Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün ev yapımı nefis bir nugget tarifiyle geldim. Bu tariften sonra asla hazır almayacaksınız ve evde kendiniz çok güzel nuggetlar hazırlayacaksınız. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmında detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi hemen tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle ben 300 gram tavuk kıyması kullanacağım. Dilerseniz tavuk etini parçalara bölüp o şekilde de robottan çekebilirsiniz. Üzerine baharat olarak kırmızı toz biber, köri, karabiber ve tuz ekliyorum. Baharat miktarlarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben ölçüleriyle açıklama kısmına yazacağım. Bir yemek kaşığı da un ekliyorum ve robotun kapağını kapatıp çekmeye başlıyorum. Zaten kıyma olduğu için çok fazla çekmeme gerek kalmayacak. Ama siz parça tavuk eti kullanacaksanız böyle kıyma kıvamına gelene kadar çekmeniz gerekiyor. Evet, hemen bakıyorum. Gayet güzel bir şekilde karışmış. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bütün malzeme güzelce karıştı. Şimdi şekil vermek için ben küçük küçük parçalar koparıyorum ve yuvarladıktan sonra böyle köfte şekli veriyorum. Ama dilerseniz iki tane yağlı kağıdın arasına koyup o şekilde açın. Sonrasında kalıpla kesebilirsiniz. Ben böyle elimle şekil verdim. Çok elime yapışmaması için de yanıma biraz sıvı yağ koydum. Onunla birlikte böyle elimi ara ara batırarak şekil veriyorum. Dilerseniz yuvarlak olacak şekilde, dilerseniz kare bir kalıpla da dediğim gibi kesebilirsiniz. Sadece çok kalın yapmamaya özen gösterelim. Kalın yaparsanız pişerken o dışına ekleyeceğimiz karışımlardan dolayı çok kalın olacaktır. O yüzden şekil verme kısmı biraz ince olursa daha iyi olur. Evet, hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi dış kısmını kaplamaya geldi. 3 tane kabın içerisine un koydum. 2 tane yumurtayı güzelce çırptım. Birine de galeta unu koydum. Öncelikle unun içerisine batırıp güzelce kaplayalım. Sonrasında 2 tane çırpılmış yumurtaya arkalı önlü batırdıktan sonra bir çatal yardımıyla iyice süzdürelim. Ve galeta ununun içerisine alalım. Yine aynı şekilde her yerini kaplayalım. Bu arada ben galeta ununu kendim yapıyorum. Bayat ekmekten yapıyorum. Kesinlikle hazır almıyorum. Kalmış bayat ekmekleri fırında şöyle 10-15 dakika kızarana kadar bekletiyorum fırında. Sonrasında robottan püre kıvamına gelene kadar çekiyorum. Ve ev yapımı çok güzel bir galeta unu oluyor. İster buzlukta ister dolapta saklayabilirsiniz. Evet, bu şekilde hepsini sırasıyla paneledim. Gayet güzel oldu.
İsterseniz eğer çok yapacaksanız dondurabilirsiniz bu şekilde ve sonrasında dilediğiniz zaman da kızartabilirsiniz eğer size fazla gelirse. Bu arada yumurtayı çırparken yumurtanın içerisine biraz da tuz attım ve o şekilde çırptım. Sonrasında önce una, sonra yumurtaya ve galeta ununa bulayıp hepsini bu şekilde hazırladım. Evet, nuggetlarımızı artık pişirme işlemine geçebiliriz. Ben yağda kızartacağım ama dilerseniz fırında veya dilediğiniz şekilde pişirme işlemini yapabilirsiniz. Ben öncelikle tavaya yağımı koydum ve iyice ısındıktan sonra nuggetlarımı içerisine yerleştiriyorum. Bu arada ocağın altı yüksek ateşte, yağ çekmemesi için yüksek ateşte pişiriyorum. Ve altlarının biraz kızarmasını bekliyorum. Ve sık sık çevirerek güzelce kızarana kadar pişireceğim. Evet, altı hafif pembeleşince diğer taraflarını çeviriyorum. Hemen tekrar kontrol ediyorum. Böyle sık sık çevirirseniz daha güzel pişecektir. Hemen böyle bir tarafı uzun bir süre kalıp da diğer tarafını çevirmeyin. Ara ara sık sık çevirerek böyle altın sarısı rengini alana kadar kızartalım. Evet, gayet güzel bir şekilde nuggetlarımız pişti. İlk postayı alıyorum ve kalanları da aynı şekilde pişirmeye devam edeceğim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada yine kalan nuggetlarımı da aynı şekilde tavaya yerleştirdim. Ve yanına da biraz patates kızartıyorum. Bildiğiniz gibi nugget'ın yanına çok yakışıyor. Çocuklar da çok severek tüketiyor. Hemen onu da kızartıp servis tabağına alıyorum. Bu arada koymuş olduğum nuggetlar da çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen onları da servis tabağına alıyorum. Çok kısa sürede harika lezzetli nuggetlar hazırlayabilirsiniz sizler de bu şekilde. Çocuklar, büyükler gerçekten bayılarak tüketecek. Umarım bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Evet, hemen servis için hazırladım. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyorlar. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz ve devamlı yapmak isteyeceğiniz tariflerden birisi olacak. Eğer bu tarifi denerseniz mutlaka bana yorumlarınızı yazın. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Ve bana da tabii ki destek vermiş olursunuz.
Yapmış olduğunuz yorumlar sayesinde videom daha çok kişiye ulaşmış oluyor. O yüzden yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Cevap veremediklerim lütfen kusuruma bakmasın. Fırsat buldukça bütün yorumlara dönmeye çalışıyorum. Evet, hemen şimdi şöyle bir tanesini alarak sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika bir nugget oldu. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Denedikten sonra da yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimi kaçırmamak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.